Detay Eğitim Kurumlarından herkese merhabalar. Ben Derya Hoca. 5. sınıf matematik dersinde çokgenler konusuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Dersi detaylı bir şekilde anlatacağım. Sizden de detaylı bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Bir sonraki sayfamıza geçip hemen ne yapacağız? Dersimize başlayacağız arkadaşlar. Başlayalım. İlk başta size çokgenin tanımını yapacağım. Bakın burada yazıyor. En az 3 doğru parçasının uç uca açı oluşturacak şekilde eklenmesiyle oluşan kapalı geometrik şekillere çokgen denir. Çokgen. Bakın tanımını iyice öğrenelim. En az 3 doğru olacak. Uç uca açı oluşturacak şekilde eklenecek bunlar. Ve bunlar kapalı olacak. Kapalı geometrik şekil olacak. Yani bilmemiz gereken şey kapalı olmaları, uç uca açı oluşturacak şekilde bağlanmaları, bir de en az 3 tane doğrudan oluşuyor olması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Ve biz bunlara çokgen diyeceğiz. Bakın doğru parçaları birleşiyor, tamam mı? Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Doğru parçaları birleşerek oluşuyor çokgenler. Çokgenler kenar sayılarına göre üçgen, dörtgen, beşgen şeklinde isimlendirilir. Yani üç kenarlı bir çokgene biz üçgen diyoruz. Dört kenarlı bir çokgene dörtgen diyoruz. İşte beş kenarlı bir çokgene beşgen diyoruz. Altı kenarlılara altıgen, yedi kenarlılara yedigen diyoruz. Çokgenlerin en az kenarlısı üç kenarlıdır. İkigen diye bir çokgen yoktur. Çünkü iki tane doğru, bakın. İki tane doğru birleşerek açı oluşturdular değil mi şurada? Bir kapalı şekil oluşmuyor. Bu açık bir şekil oldu. Kapalı olabilmesi için en az 3 tane olması lazım. Üçüncü doğruya da ihtiyacımız var. Yani şu üçüncü doğruya da ihtiyacımız var. O yüzden en az 3 kenarlı oluyor bir çokgen. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Çokgenin tanımını burada öğrendik. Şimdi burada da çokgenin elemanlarını öğreneceğiz. Çokgenin elemanları nelerdir? Kenardır. Bir çokgenin kenarları vardır. Köşeleri vardır. İç açıları vardır. Ve köşegenleri vardır çokgenlerin. Yani kenarları var, köşeleri var, iç açıları var ve köşegenleri var çokgenlerin. Şimdi bu elemanları buradaki K, K, L, M, N dörtgeninde gösterelim. Buna dörtgen dedik değil mi? Neden? Çünkü 1, 2, 3, 4, 4 kenarı var. O yüzden bunun adı dörtgen. Peki buradaki kenarlar nelerdir? Kenarlarını yazalım şuraya. Kenarları.
Bakın bunun KL kenarı var. KL kenarı bir doğru parçası olduğu için doğru parçasının gösterimi şöyleydi. KL, LM de bir doğru parçası. O da bir kenardır. LM, KL'yi gösterdik. LM'yi gösterdik. MN var. MN kenarıdır. Bir de NK. Bu çokgenin kenarıdır. Yani şunlardan bir tanesi nedir? Bunun kenarıdır. Buraya kenar diyoruz. Burası da kenar. Burası da kenar. Burası da kenar. 4 tane kenarı var çokgenin. Tamam. Bir de çokgenin neyi var? Köşeleri var. Köşeleri nereler? Köşeleri. Onları da başka bir renkle gösterelim. Bakın. Şurası da köşe. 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 Köşelerini de yazalım. Köşeleri. K köşesi. İşte L köşesi. M köşesi ve N köşesi. Tamam mı arkadaşlar? Şuradaki kısımlar da nedir? Bu dörtgenin köşeleridir. Köşelerini gösterirken buradaki büyük harfleri yazıyoruz. K köşesi, L köşesi, M köşesi, N köşesi. Şimdi köşegene geçelim. Köşegen nedir? Köşegen bir köşeden ardışık olmayan başka bir köşeye çizilen doğrudur. Köşegen yazalım. Köşegen. Bir köşeden ardışık olmayan başka bir köşeye çizilen doğru parçasıdır. Çizilen doğru parçasıdır. Tamam mı? Bir köşeden ardışık olmayan başka bir köşeye çizilen doğru parçasıdır. Yani bakın, K köşesinden L köşesine biz köşegen çizemeyiz. Ama K köşesinden M köşesine köşegen çizebiliriz. K köşesinden M köşesine çizebiliriz ama K köşesinden L köşesine de çizemeyiz. K köşesinden N köşesine. Çünkü neden? Bunlar ardışık bak. N'den sonra K geliyor. K'dan sonra L geliyor. Ardışık olduğu için L ile N'ye çizemeyiz. Ama K'dan nereye çizebiliriz? Bir tek M'ye çizebiliriz.
M'den de K'ya çizebiliriz. İkisi de aynı zaten. L'den mesela köşegen çizecek olursak L'den K'ya çizemeyiz. L'den M'ye çizemeyiz. Çünkü L'den önce K, L'den sonra M geliyor. Ardışık köşeler olduğundan dolayı. L'den de nereye çizebiliriz? N'ye çizebiliriz. Tamam mı? Yani bir dörtgenin iki tane köşegeni olur. Bir dörtgenin iki tane köşegeni olur. Evet, şunu da diyebiliriz ki bu çokgenin köşegen sayısı 2'dir. Şimdi bakın bir de ne vardı? Kenarı gösterdik, köşeyi gösterdik, köşegeni gösterdik. Bir de iç açı vardı. Burası çok karalandı. Başka bir kağıda daha çizmiştim bu dörtgenin aynısından. Burada da iç açılarını gösterelim. İç açıları bakın şu iç açıdır. Burası da iç açıdır. Burası da iç açıdır. Burası da iç açıdır. Tamam mı? Yani şu içini karaladıklarım hepsi nedir? İç açıdır. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim şimdi de. Evet, bu sayfamızda da şekillerden çokgen olanları gösterelim diyor. Gösterelim bizler de şekillerden hangileri çokgen, hangileri çokgen değil. Bakın neydi bizim çokgenin tanımı? En az 3 kenarı olacak. Yani 3 tane doğru parçası olacak. Kapalı şekil olacak. Bakın burada kapalı değil, değil mi? Açıklık var. Şurası şuraya kadar çizilmemiş. Burada kapalı olmadığı için bu çokgen değildir. Tamam. Peki bu çokgen mi? Bakın bu kapalı şekil ama bu da çokgen değil. Niye diye sorarsanız çokgenin tanımında en az 3 tane doğru parçası demişti. Buradaki şekil doğru parçası. Bu da doğru parçası ama şuradaki ifade, yani şurada çizilen şekil doğru parçası değildir. Oval bir şekildir. Ondan dolayı da bu da çokgen değil. Buraya bakalım. Burada dört kenarlı kapalı bir şekil var. O zaman bakıyoruz kenarlarda doğru parçası. O zaman bu bir çokgendir. Burada da kapalı bir şekil var. Çokgen midir? Değildir. Çünkü neden? Burası doğru parçasıdır ama şuradaki kısım doğru parçası değildir. O yüzden bu da çokgen değildir.
Bu çokgen mi arkadaşlar? Bu çokgendir. Neden? Çünkü kapalı bir şekil. Herhangi bir açıklık yok. Ve bütün kenarları 5 tane kenarı var bunun da. Nedir bu? Beşgendir değil mi? Beş kenarlı olduğu için. Bütün kenarları da doğru parçasından oluştuğu için bu çokgendir. Evet. Diğer şekli zaten hepiniz biliyorsunuz. O şekil üçgendir değil mi? Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Üçgendir. Üçgen de bir çokgendir. En az kenarlı olan çokgendir. Şimdi bu üçgendir diye çokgendir değil de diyemeyiz. Bu da bir çokgendir. Üçgen de bir çokgendir. Kare de bir çokgendir. Dikdörtgen de bir çokgendir. Bakın burada da ne var? Açıklık var. Kapalı olmadığı için bu şekil çokgen değildir. Bu şekil kapalı bir şekildir ama nedir? Kenarları doğru parçası değildir. Bu dairedir. Çokgen değildir ondan dolayı da. Çünkü doğru parçası burada hiçbir şekilde doğru parçası yok. O yüzden bu ifade çokgen değil. Tamam mı arkadaşlar? Çokgen midir değil midir? Neye bakıyoruz? Kapalı olup olmadığına bakıyoruz. Kenarlarının doğru parçası olup olmadığına bakıyoruz. Kapalı olacak, kenarları doğru parçası olacak. Evet, bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Burada da iki tane çokgen verilmiş. Bu çokgenlerin adını, köşelerini, kenarlarını ve köşegenlerinin isimlerini yazmamızı istiyorlar bizden. Yazalım biz de. Bunun adını zaten bilmeyen yok. Bunun adı ne? Üçgen. Üçgen. Peki bu şeklin köşeleri hangi köşeler? A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Yani köşeleri derse burada gördüğümüz bütün büyük harfleri yazacağız. A, B, C köşeleri değil mi? Kenarları da A, C, A, C, C, B ve B, A. Bunlar neler? Bunlar bu şeklin kenarları. Kenarları dediği zaman ardışık iki harf arasında A'dan C'ye, C'den B'ye, B'den de A'ya gideriz. A, C, C, B, B, A yazarız. Tamam mı? Köşegenleri neler? Köşegenleri bir düşünelim. Köşegen deyince neydi? Ardışık olmayan köşeleri birleştirmeydi. A ile C ardışık. A ile C'yi birleştiremem. A ile B de ardışık, birleştiremem.
O zaman burada başka da harf olmadığı için ne olacak? Başka da köşe olmadığı için A, C köşesi var, B köşesi var. İkisi de ardışık. Köşegenleri yok arkadaşlar. Üçgenin köşegeni olmaz. Tamam mı? Köşegeni olmayan bir çokgen dedikleri zaman hemen aklımıza üçgen gelmeli. Yanda da ne var? Bir dörtgen var. Bakın buna dikdörtgen de diyebilirsiniz ama çokgen olarak bunun adı dörtgendir. Dört kenarlı olduğu için. Köşeleri de D köşesi, E köşesi, G köşesi ve F köşesi. D, E, F ve G diyebiliriz köşelerini. Kenarları da D, E, E, G, G, F, F, D. Bakın bunlar doğru parçası olduğu için şunlar nasıl okunuyordu? Bu DE doğru parçası. EG doğru parçası. Şu şeklin arasına girerse harfler G ile F bu şeklin arasına girdi. GF doğru parçası deriz. Köşeli parantezin içine girerse doğru parçasının simgesi de bu. FD doğru parçası. Köşegenleri neler? Köşegenleri de D'den E'ye değil D'den G'ye çizecek ardışık olmayan köşeleri birleştirme ile oluşuyordu köşegen. O zaman bunun köşegeni nedir? D, G. D'den G'ye bir doğru parçası çizdik. E'den F'ye de çizince köşegen oluyor. O zaman bunun köşegeni de E, F. Yani iki tane köşegeni var. Birincisi bu, ikincisi de bu. Tamam, köşegen deyince ardışık olmayan köşeleri birleştiriyoruz. Evet, bu iki tane çokgenin elemanlarını gösterdik. Şimdi arkada iki tane çokgenimiz daha var. Onların elemanlarını göstereceğiz. Bakın burada ne var? Şimdi adını nasıl koyacağız? Kenar sayısına bakarak koyacağız. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü, dördüncü, beşinci. Ha, bunun 5 tane kenarı var. O zaman bunun adı beşgen. Köşeleri K, L, burası M harfi olacaktı. Bu da N harfi. Alfabetik sıraya göre yazalım. K, L, M, N, O. Köşeleri K, L, M, N ve O köşeleri.
Kenarları K'dan L'ye, K, L kenarı var. L'den M'ye, L, M kenarı var. M'den N'ye, M, N kenarı var. Yani MN doğru parçası bir kenardır. N'den O'ya, O'dan K'ya. K ile başlayacağız. K ile bitireceğiz. Saydığımızda da 5 tane olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman doğru yaptık diyeceğiz. Şimdi köşegenlerini çizelim. Köşegen neydi? Ardışık olmayan kenarlarını birleştirmekti. Şimdi K ile L'yi birleştiremem. K ile M'yi birleştirebilirim. K ile N'yi de birleştirebilirim. K ile O'yu birleştiremem. L'ye geçelim. L ile M'yi, L ile K'yı birleştiremem ama L ile N'yi birleştirebilirim. Bir de L ile O'yu birleştirebilirim. M harfine geçelim. M ile L ve N'yi birleştiremem. M ile K'yı birleştirebilirim. Bir de M ile O'yu birleştirebilirim. M ile K'yı zaten K ile M'yi birleştirdiğimiz zaman birleştirmiştik. Ve bitti. Bakın beşgenin köşegenlerini birleştirince yıldız oluşuyor. Yazalım. Beşgenin tüm köşegenlerini çizersek yıldız oluşur. Yıldız oluşmazsa demek ki eksik köşegenimiz vardır. Yıldız oluştuktan sonra çizmeyi bırakabiliriz. Bakın biz burada yıldızı yakaladık, çizmeyi bıraktık. Çünkü N'deki köşegenler L'den dolayı ve K'dan dolayı çizilmişti. O'daki köşegenler de biri M'den biri L'den gelince zaten önceden çizilmişti. Biz bir daha çizmedik. Yıldızı görünce köşegenler bitmiş demektir. Beşgenin tüm köşegenleri çizilirse yıldız oluşuyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buradaki şeklimize bakalım. Bunun adı neymiş? Kenarlarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki bunun adı altıgenmiş. Kenar sayısına göre isimlendiriyorduk. Köşeleri P, R, S, Ş, T, U. P, R, S, Ş, T ve U. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgenin 6 tane köşesi olur. Onları da yazdıracağım ayrıyetten. Altıgenin 6 tane köşesi olur. 6 tane de kenarı olur. Kenarları da 6 tane. Onların da isimlerini yazalım. P, R, R, S, S, Ş, Ş, T, T, U, U, P, P ile başladık. P ile bitirdik. Demek ki bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane saydık. 6 tane de kenarı yazmışız. Demek ki kenar sayısı burada bitti. Köşegenlerimizi de çizelim. Köşegenler P köşesinden P'den S'ye çizeriz. P'den Ş'ye çizeriz. P'den T'ye çizeriz. Sonra bakın P'den başka yok. R ile U'ya çizemeyiz. Şimdi R'den başlayalım. R'den U'ya çizeriz. R'den T'ye çizeriz. Düzgün çizemedik. R'den T'ye çizeriz. R'den Ş'ye çizeriz. Tamam. S'ye bakalım. S'den R ile Ş'ye çizemeyiz. S'den P'ye çizdik. S'den T'ye çizeriz. Bir de S'den U'ya çizeriz. Ş'ye geçtik. Ş'den S ve T'ye çizemem. Hemen sağındaki ve sondakini çizemiyoruz. Diğer bütün harfleri çizebiliyoruz. Ş'den R'ye, Ş'den P'ye, Ş'den U'ya çizilmemiş. Altıgenin bir köşesinden 3 tane köşegen çizilir. T'ye geçelim. Çünkü bak bir kendisi var. Bir de sağdakine de gidemiyor. Soldakine de gidemiyor. Geriye 3 tane köşe kalıyor. 3 tane gidebilir. Baktım burada 3 tanesi çizilmiş. Buradan da 3 tanesi çizilmiş. Buradan da demek ki bütün köşegenler çizildi. Yani altıgende her köşeden 3 tane şunları köşegenleri önce yazalım. Sonra ben onu not olarak yazdırayım. Sığmayacak çünkü. Köşegenleri neler? R'den Ş'ye, R, Ş, R'den T'ye, R'den U'ya, R'den T'ye, R'den U'ya. Bu 3 tane burada var. Sonra köşegenleri, diğer köşegenleri S'den başlar. S'den T'ye, S'den Ş'ye gidemiyoruz. S'den T'ye, S'den U'ya, S'den P'ye. S'den U'ya, bir de S'den P'ye. 3 tane de böyle var. Yine 3 tane daha yapacağız. Ş'ye bakalım. Ş'den U'ya, Ş'den P'ye, Ş'den R'ye. Ş'den U'ya, Ş'den P'ye, Ş'den R'ye.
Evet. Bu ne? 3, 6, 9. P, R harfinin köşegenlerini yazdım. S'den giden köşegenleri, Ş'den giden köşegenleri yazdım. T, U ve P kaldı. Onlar da size ödev olsun. T, U ve P noktalarından giden köşegenleri yazınız. Burada da iki tane şekil var. Şu şekli size ödev vereceğim. Bir tanesini ben yapacağım. Diğerlerini de size, diğer beşgeni de size ödev vereceğim. Bakın buradaki şekil altıgen ve okuyalım ne diyor? Verilen çokgenlerin A ve T köşelerinden çizilebilecek tüm köşegenleri çiziniz. A ve T köşelerinden çizilebilecek tüm köşegenleri çiziniz. Köşegenlerin çokgenleri kaç üçgene ayırdığını belirleyiniz. Ben buradaki A köşegeninden çizilebilecek köşegenleri çizeceğim. Siz de buradaki T köşesinden çizilebilecek köşegenleri çiziniz. A köşesinden çizilebilecek köşegenler A'dan E'ye, A'dan F'ye çizemiyoruz. A'dan B'ye çizemiyoruz. Neden? Ardışık köşelere köşegen çizilmiyordu. A'dan D'ye çizebilirim. Bir de A'dan C'ye çizebilirim. Bakın A köşesinden çizilebilecek bütün köşegenleri çiziniz dedi. Çizdim. Kaç tane üçgene ayırdığını belirleyiniz. Bir üçgen burada var, değil mi? Şurada da bir üçgen var. İkinci üçgenimiz, şu üçüncü üçgenimiz, bu dördüncü üçgenimiz. O zaman bu dört tane üçgene ayırır. Bir köşeden çizilen köşegenler altıgeni dört tane üçgene ayırdı. Sizler de buradaki beşgenin T köşesinden çizilebilecek bütün köşegenleri çizdikten sonra şekilde kaç tane üçgen oluşur onu belirleyiniz. Bana WhatsApp'tan atınız bunun cevabını. Tamam mı? Bu ödeviniz. WhatsApp'tan atıyorsunuz cevabı. Şekli çizip bana gönderiyorsunuz. Çokgenlerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Size ödev sorular da atacağım. Onların çözümünü de bana atarsınız. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.